Audio Jungle.
Arkadaşlar herkese hayırlı işler. Bugünkü aracımız 2020 model Megane 4 arkadaşlar. Müşterimiz Balıkesir'den bizi tercih etti. Aracımıza 432 CarPlay ile Android test ekranı uyguladık. Sizlere göstereceğiz. Arkadaşlar öncelikli olarak cihazımız araçla birebir uyumlu ve aracın tüm konfigürasyon özelliklerini çalıştırıyor. Bakın öncelikli olarak klima fonksiyonlarını gösteriyorum. Buradan kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Bunun yanında bakın buradan kullanabiliyorsunuz ve aynı şekilde tabii ki buradan da. Buradan aşağı yukarı istediğiniz herhangi bir yöne arkadaşlar bütün yön fonksiyonları çalışıyor. Şuradan kapatalım. Aynı zamanda buradan uygulamalara girelim arkadaşlar. Cihazımız Android olduğu için Google YouTube'a girebilirsiniz. Google Player'dan uygulama indirebilirsiniz. Aracın tüm direksiyon kumandaları aktif arkadaşlar. Bakın şarkı atlatmaya bastım. Gece görüşlü geri kameramız ve aracın park sensörleri devrede. Buradan çıkalım. Bir YouTube'u açalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi buradan YouTube'dan istediğiniz videoyu, filmi rahatlıkla izleyebilirsiniz. Ya da bunun haricinde canlı mobil TV gibi farklı uygulamalar, Netflix gibi farklı uygulamalar indirebilirsiniz. CarPlay'imiz de burada. Cihazımız araçla birebir uyumlu, çok güzel ve aracın tüm konfigürasyon özelliklerini çalıştıran bir cihaz arkadaşlar. Siz de sürüş konforunuzu arttırmak istiyorsanız Birlik Oto'yu takipte kalın. Herkese hayırlı işler.